İsrail'in saldırılarında enkaza dönen Gazze'ye gözlerini kapatan Birleşik Arap Emirlikleri, işgalci yerleşimcilere dört bin ton demir gönderiyor. İşgalci İsrail'in saldırılarının ardından, yaralarını sarmaya çalışan Gazze'ye yardım eli uzatmayan Birleşik Arap Emirlikleri, yerleşimcilerin imdadına koştu. Birleşik Arap Emirlikleri, İsrail'e dört bin ton demir gönderecek ve bu ticaretin kazananı, işgal topraklarında ev inşa eden yerleşimciler olacak. İsrail Yediot Ahronot gazetesinin haberine göre, büyük bir Birleşik Arap Emirlikleri kargo gemisi önümüzdeki pazar günü İsrail'in güneyindeki Eilat Limanı'na gelecek. Filistinli yazar ve aktivistler, Gazze'nin aldığı yaralardan sonra Birleşik Arap Emirlikleri'nin İsrail'e demir sevkiyatı yapmasının kabul edilemez olduğuna vurgu yaptı. P S Valletta adlı Birleşik Arap Emirlikleri kargo gemisi, Abu Dhabi'den Eilat Limanı'na gelen ilk gemi olacak. Gazetedeki haberde, böylesine büyük bir sevkiyatın, Aşdod ve Hayfa limanlarında tıkanıklığa sebep olmaması için Eilat Limanı'nın seçildiği belirtildi. iki bin yirmide İsrail ile normalleşme sürecine giren Birleşik Arap Emirlikleri, o günden beri işgalciyle düzinelerce anlaşma imzaladı. Geçtiğimiz aylarda da birçok Birleşik Arap Emirlikleri kargo gemisi, Aşdod ve Hayfa limanlarına ulaştı. Diğer yandan İsrail'in resmi yayın kuruluşu Kan, Amerika Birleşik Devletleri'li yetkililerinin, Gazze'nin yeniden inşa etme çabalarına katılması için Birleşik Arap Emirlikleri'ni ziyaret ettiğini duyurdu. Ancak Birleşik Arap Emirlikleri, Gazze'nin yeniden inşasına katılmak için bir şart ortaya koydu. Abu Dhabi yönetimi, Amerikalı yetkililere Hamas'ın rolünün olduğu herhangi bir mekanizmayı finanse etmeyeceklerini iletti. İşgalci İsrail'in on bir gün saldırılarının ardından Gazze'de büyük bir yıkım yaşandı. İsrail'in bombalarıyla evler, hastaneler, okullar ve birçok hayati merkez yerle bir edildi. Gazze'nin altyapısı çöktü, yollarda derin çukurlar açıldı, tarım arazileri yok edildi. Geriye büyük bir enkaz kaldı ve yetkililer toplamda üç yüz elli milyon dolarlık maddi kayıp olduğunu açıkladı. bin sekiz yüz konut tamamen yıkıldı, on altı bin sekiz yüz konut, altmış altı okul ve sağlık ocağı hasar gördü ve yetmiş dört hükümet binası, üç yüzden fazla ekonomik, endüstriyel ve ticari tesis bombalandı.